Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Türkiye'ye yeni gelen 500 serisinden CBR 500R'la beraberiz. Daha önceden bir CBR 500R'ımız vardı ama bu R başka R. Lansman için Antalya'ya geldik ve ilk önce CBR 500R kullanma şansım oldu benim. Yeni blok 47 beygir ve 43 Nm torkla bize verilmiş. 35 kW olduğu için bildiğiniz üzere A2 ehliyetle kullanılabilir hale getiriyorlar ve Honda gerçekten o 47 beygirin suyunu sıkmış. Verebileceği maksimum performansı bize vermiş. Önden arkaya doğru gidelim bakalım motorumuzda neler var. En önemlisi ve herkesin sorduğu şey lastik Road 6 ile geliyor ve Road 6 lastiğini zaten tanıyoruz. Road 4'ten beridir benim favori serimden bir tanesi. 6 ile gelmesi de güzel olmuş. O yüzden lastik derdiniz ortadan kalkıyor. Orta ve başlangıç motorlarında en çok istenilen bir şey de zaten kaliper. İyi bir kaliper aslında. Nissin kaliperle geliyor. 4 pistonlu ve radyal şekilde bağlanmış. Yani fren performansından şikayet eden arkadaşlara lütfen freni biraz daha sağlam sıkmaları gerektiğini söyleyebilirsiniz. Ön tarafta Showa amortisörlerimiz var. 41 milimetrelik işini yapıyor. Zaten biraz sert olması gereken bir tipte bir motor olduğu için o sertliği de önde de arkada da veriyor. Ön tarafta ayar yok, arka tarafta ayar var. Ön tarafta biraz yukarı çıktığımız zaman LED farlarımız var. Artık Honda zaten LED fara geçeli bayağı oldu. Bunda da aynı LED far teknolojisi kullanmış. Çok güzel şekilde aydınlatıyor artık. Honda'nın LED farlarına da bir şey demememiz gerektiğini ben düşünüyorum. İki tane LED sinyalimiz var. Bu sinyaller Cross Tourer zamanından başlayıp bugüne kadar geldi ve Honda artık ben mükemmeli buldum deyip bütün motorlarına bunu koyuyor. Yan taraftaki aynalarda zaten bildiğimiz Honda aynası. Eğer dirsek gösteriyor mu diye soracak arkadaşlar varsa evet, hafif gösteriyor ama racing motorda oturuşunuzu biraz daha racing tarzına getirirseniz o dirsekler de kayboluyor. Çok rahat bir şekilde her tarafı görüyorsunuz. Açısı güzel ve aynanın malzemesi güzel. Bu iki şey benim için gerçekten önemli. Üst tarafta çok kısa bir camımız var. Artık biraz daha sport touringlerden racinglere geçtik. Racinglerden de naked racing gibi bir olaya geçmiş durumdayız. Camın aşağıda olması aslında vücudunuza gelen rüzgarı kesip kafanızı biraz daha yukarıda bırakıyor. Bu da kafada ve kasktaki türbülansı engelliyor. Şimdi üst tarafa geçelim. Gidona ve kokpite.
Şimdi bu motoru alacak iki türlü kullanıcı var. Bunlardan bir tanesi günlük de ben bu motoru kullanırım. Günlük de ben işime gider gelirim. Bunu yaparken de yani racing motor kullanmak istiyordum zaten en baştan. Ben bu motorla yapmak istiyorum diyen arkadaşlar. Bunun için rahat motor mu? Kesinlikle evet. Peki vites geçişleri, titreşimi vesairesi ne kadar rahat günlük, gün içi, sabahtan akşama kadar kullanmak için? Yeni bloğu gerçekten güzel yapmışlar. Yeni blok canavar. Ve çok düşük hızlarda yüksek vites kaldırabiliyor. Mesela 4. viteste gidiyorum. Demin 60-70 ile giderken 6'ya attığımı fark ettim. Titreşim sizi rahatsız etmiyor. O yüzden yüksek viteste kullanabilirsiniz. Şimdi bunu niye söylüyorum? Neden düşük hız yüksek vites kullanırsınız ki? Çünkü az yakıt için. Motoru salabiliyorsun. Bak 4'te gidiyorum. 5, 6. Şu anda çok böyle minimum gaz açarak motoru akıtabiliyorum. O da tabii ki yakıta yansıyor. Gidonun sağ tarafında kütüğümüzde dörtlü başlatma, durdurma ve marş tuşumuz var. Sağ tarafa geldiğimizde de Honda'nın yeni menü tuşları.
Sol tarafa.
Gayet kullanması kolay. Kışlık ekipmanla bile kullanabilirsiniz. Kışlık eldivenle bile kullanabilirsiniz. Neyin nerede olduğunu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bence iyi yapılmış kütüklerden biri. Ekranımız artık Honda'nın standart haline getirdiği TFT renkli ekran. İstediğiniz gibi modlar arası değişiklik yapabiliyorsunuz. Eğer racing ekranı istiyorsanız ona göre bir devir göstergeniz geliyor. Biraz daha touring tarzı istiyorsanız da ona göre var. 3 farklı göstergeyle size sunulmuş. Ekstradan tabii ki ayar da yapabiliyorsunuz göstergenin üstünden. Bayağı da ayar seçenekleri var. Biraz böyle oyuncaklar olması benim her zaman hoşuma gidiyor. Motorunuzla biraz daha zaman geçirmenize yarıyor. Aynı zamanda her şey de çok güzel, çok kocaman şekilde koyulmuş. Görememe şansınız yok. Yani güzel bir ekran ve güzel bir kokpit bizi karşılıyor. Hemen gerisinde büyük bir depomuz var. Özellikle büyük diyorum çünkü ihtiyacımız olan bir büyüklük. 17 litrelik bir depo var ve iddiaya göre 3,5-4 arası yaktığını söylüyorlar. Tabii ki CBR aldığınızda biraz daha o gazı çeviriyorsunuz ama 5'in çok fazla üstüne çıkmanızın ben mümkün olacağını zannetmiyorum. Çünkü motor bir noktada aslında kısıtlanmış. Bir top speed küçük bir deneme yaptık. 165-167'ler civarı gidiyor. Aslında suyunu sıksanız bu motorla 200 görürsünüz ama onu vermemişler. Hem emisyondan kısmışlar hem de yakıttan. O yüzden müthiş. 500 cc bir CBR'dan ne beklenir? Hız. Burada nasıl? 8500 kesiciyle bakalım ne yapıyor.
161, 163, 4, 5, 6. Ve bundan fazlası da havaalanı ister. Ciddi bir havaalanı da. 167.
Bloğa ve kaliteye baktığımız zaman da blokta çok güzel bir özellik görüyoruz. O da kaydırmalı debriyaj. Bence Euro standartlarıyla artık 250 cc'nin üstündeki bütün motorlarda olması gereken bir özellik. Hem vites değiştirirken rahat oluyorsunuz hem gazı açıp kapadığınızda özellikle şehrin içinde müthiş bir rahatlık sağlıyor. Onun dışında viraj yaparken de ani vites değişikliklerinde zaten motorun sallamaması ekstra bir keyif sağlıyor.
Şimdi kim ne derse desin tabii ki bir CBR aldığınız zaman önemli olan performans, duruşu, efendime söyleyeyim elektronik özellikleri kadar biraz da darlık performans. Yani hafif virajlarda, hafif inmeli çıkmalı yerlerde motorun tutuşu ve amortisörleri ne durumda? Motorun amortisörler yumuşak değil, sert ama olduğu kadar, olması gerektiği kadar ve lastikler de gerçekten fabrika çıkışıyla gayet güzel tutuyor.
Arka tasarıma geldiğimiz zaman da Honda'nın klasik arka tasarımının NC'nin ilk yenilenmiş halinden sonraki tasarımı motorda da görebiliyoruz. Bütününe baktığınızda aslında güzel bir motor. Kırmızı da zaten Honda'nın güzel bir kırmızısı. Ben kırmızımı tercih ederdim. Büyük ihtimal siyahı alırdım. Çünkü siyahın üstüne takacağınız küçük küçük aksesuarlar motoru çok daha güzel gösterecektir. Tabii ki söylemeden geçmiyoruz. Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.